ActionScript üç sıfır bileşenler combobox. Bu videoda combobox data verilerini ve isimlerini girmeyi, Data Provider ile seçilen değerde işlem yapmayı öğreneceğiz. Örnek videomuzu çalıştıralım. Combobox bileşenimiz bu. Burada istenilen değerler seçildiğinde istediğimiz işlemleri yaptırabiliriz. Şu an bizim yapacağımız e, combobox bileşenine değerlerini girmek, data verilerini girmek ve e, buradaki işlemlerle e, seçilen değerle değeri text metnine yazdırmak olacak. Bunun için yeni bir belge oluşturalım. Combobox bileşenini pencere, bileşenler ve Combobox'la yapıyoruz. Combobox'ımıza bir instance name gireceğiz. Bunun adı seçici olsun. Ve seçildiğinde atacağımız değerler için bir dynamic text alanı oluşturuyoruz. Dynamic text boyutu otuz beş olsun. Ve instance name'i de metin olsun. Bunun gömülü de tümü yapalım. Ve kod satırımıza artık geçebiliriz. Pencere, eylemler ya da F dokuzda açabilirsiniz. Component ve Data Provider'ın aktif olabilmesi için gerekli kodları girelim. Component ve Data Provider'ın aktif olabilmesi için gerekli kodları girelim.
Combo box isim ve verilerine girelim. İlk açılıştaki değerimiz seçim yapınız ve data veri, yani verisi sıfır olacak. Şimdi e, ben sekiz e, combo box bileşeni sekiz adımdan oluşturdum. Seçim yapınızla beraber dokuz. Bunları tek tek e, gireceğiz. Adı iki, verisi iki olacak. Ses olayları ödevinde M P üç player yapacağız. Bu size bir ipucu niteliğini taşıyor. Buradaki label'lar e, şarkı adlarınız olacak. Ve data verilerini de yine bu şekilde sıfırdan e, sekize kadar sıralayacaksınız. Şu an sadece ben rakam giriyorum.
Şimdi de seçici atama ve tanımlama işlemini yapalım. Ee, seçici nokta data provider ve son olarak da combo box'ta seçimlerin değiştikçe çalışacak olay dinleyici ekleyelim. Combo box'ımızdaki değişimler oldukça çalışacak fonksiyonumuzu e, yazalım. Şimdi e, bizim combo box'ımızda dokuz verimiz var. Bu dokuz veri için her biri için if yazacağız. Ve bu eğer işlerine girdikçe, yani seçim bir ise o seçimde yapmasını istediğimiz işlemleri yapacağız. Biz şu an text için çalışıyoruz. Onları halledelim.
Sıfırsa bize şu işlem yapsın. Metin tekstimiz temizle. Seçim yapınız yazsın. Şimdi bunu diğer sekiz adım için yapacağız. Bunun için hemen kopyalayalım. bir ise iki ise üç ise dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bahsettiğim gibi eğer burada istediğiniz başka bir işlemler varsa yaptırabilirsiniz. Burada mesela sıfırıncı değer ya da birinci değer seçildiğinde müzik çalabilir. Başka bir siteye yönlendirebilirsiniz. Ya da mesela bilgileriniz olur Combo Box'ta, isimleriniz olur. Bu isimlerde bilgileriniz olur. Bu bilgileri gösterebilirsiniz. Şu an biz öğrenme amaçlı olduğumuzdan hani basit basit bir e, anlatım yapıyoruz. Bunları siz istediğiniz gibi text, müzik, video, istediğiniz her şeyi yükleyebilirsiniz, koyabilirsiniz. Şu an verilerimizi girdik. Çalıştıralım. Hatalarımız var. Bakalım.
Yazım hatamız var. Buralarda nokta olmayacak. Ee, evet, burada da hatamız var. Boşluk olması lazım. Tekrar çalıştıralım. Evet, şu an gördüğünüz gibi istediğimiz işlemler geliyor. Yedinci işlem. Bu tabii kötü bir kodlama mantığı. Yani bunu tek, e, tek if'le de yapabilirdik. Şimdi onu yapalım isterseniz. Onun için e, şu if'lerden bir kurtulalım. Evet. Her bir data için e, tek bir metin belgesi oluşturacağımız için tek if'le de halledebileceğim, halledebiliriz. Şimdi eğer seçici select item sıfırsa, yani x o değer seçilmişse seçim yapınız gelsin. Eğer gelmediyse metin text'imiz artı. Şimdi combo box'tan eğer ilk değer seçildiğinde, yani sıfırıncı değer seçilirse seçim yapınız gelecek. Eğer değilse, yani sıfırdan başka bir değerse bu sefer bu datalardan data verilerindeki e, veriyi alacak, ekleyecek ve sonunda da e, işlem yazdıracak. Yani buraya bir seçildiyse bir nokta işlem yazacak. Yani bu, bu şekilde sekiz if'ten kurtulmuş olduk. Şimdi çalıştırıp test edelim. Bir hatamız daha var. Ee, şurada seçici eklememiz lazım. Combo box'ımızın adını girmemişiz. Çalıştıralım. Tamamdır. Şu an tıklandığında dördüncü işlem. Ama eğer seçim yapınızı tıklandığını tıklarsak text'imize seçim yapınızı yazdırdık.
Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.